Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta koyu tema modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da buradan hatırlatayım. Her neyse hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra şöyle sol menüden birazcık aşağı iniyoruz. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, global kaynaklar kısmı var. Global kaynaklar kısmından e, paketlerim kısmından Dark Mode paketini etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Etkinleştir dedik. Daha sonra arkadaşlar ayarlardan çıkıyoruz. E, çıkalım. Daha sonra gördüğünüz gibi kaynak paketi içe aktarılmaya başlandı. Gördüğünüz gibi e, şu an temamız koyu mod oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyu tema modumuz şu an aktifleşti. Şimdi arkadaşlar e, isterseniz sizlerle biraz inceleyelim. Hemen şöyle oyna dedim. Mesela arkadaşlar arayüzler nasıl gözüküyor onlara bir bakalım. Mesela yeni dünya oluştur dedim. E, şöyle mesela herhangi bir dünya oluşturalım biz. E, deneme yazalım. Deneme yazdık. Şöyle yaratıcıyı aldık. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar dünyamızı oluş dünyamızı oluşturalım. Oluşturulsun. Hemen bekleyelim abi. <clears throat> e, hemen bekliyoruz. Arazi oluşturuluyor ve evet. Girdik. Şimdi arkadaşlar e, şöyle sizlere envanteri de göstermek istiyorum. Şunu da kapatayım. E, envanteri gördüğünüz gibi arkadaşlar envanterimiz de koyu moda geçti gördüğünüz gibi. Şöyle envanterimizi açtığımızda bakın şu menüler bile böyle e, koyu mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm menüleri sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde her yer koyu oldu. E, bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle sandık da alalım. Onların e, iç tasarımına da bakalım nasıl gözüküyor. E, sandık alalım mesela. Sandık aldık. Şöyle sandığımızı şuraya koyalım. Bakın gördüğünüz gibi iç tasarımı da bu şekilde. Bir de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Şuradan hemen bir e, oyunu durduracağım. Ayarlar kısmına geliyorum. Ee, arkadaşlar buradan hemen video kısmından e, U I profilinde nasıl gözüktüğüne bakalım arkadaşlar. Buradan hemen ben klasiği seçtim. Daha sonra arkadaşlar ayarlardan çıkıyorum. Oyuna devam et dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayar versiyonundaki tasarım da bu şekilde. Hatta şöyle e, envanterimizi de açalım. Envanterimizin de arkadaşlar tasarımı bu şekilde. E, bu şekilde bir tasarım yapılmış. Gayet güzel bir e, koyu mod, gayet e, güzel gösteriyor, gö- güzel gösteriyor arkadaşlar. Şöyle mesela sohbet bölümüne de bakalım. Ee, sohbet bölümü de arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunların hepsi koyu mod arkadaşlar. Ee, şöyle mesela crafting table'a da bakalım. İç tasarımları nasıl, iç tasarımları nasıl gözüküyor onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle eşya yapma masasıydı sanırsam. Evet çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Şöyle hemen buradan çıkalım. Şöyle hemen crafting table'ımızı, yani çalışma masamızı koyalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışma masamızın e, görüntüsü de görünümü de bu görünümü de bu şekilde arkadaşlar.
Ee, şöyle yine menülerde yine koyu mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, gerçekten güzel bir mod. Ee, şimdi şöyle e, sohbete baktık. Şuna da bakmak istiyorum. Ha, bu da mesela koyu moda geçmiş abi. Bakın burada işte e, duyguları değiştir falan. Arkadaşlar e, şu, e, mağaza bölümlerini göstermedim. Onları da göstermiş olayım sizlere. Bakın bu şekilde yine ifadelerimiz falan filan var. Hatta şuradan bir dünyamızdan çıkalım. Kaydet ve çık diyelim. E, kaydet ve çıksın. Hemen çıkalım. Evet mesela evet mesela arkadaşlar şöyle hemen şuradan çıktım. Oyun ayarlar kısmına geliyorum. Bakalım orası nasıl nasıl gözüküyor? Nasıl tas- tasarımı güzel mi? Buna bakalım. Bakın tasarımı da bu şekilde. Ee, şöyle şuradan çık. Aa, bu arada ses menüsüne daha çok seçenek eklenmiş. Bunlar sanırsam yeni. Ee, burada arkadaşlar yine depolama kısmı, profil kısmı. Mesela arkadaşlar biz buradan profile tıkladığımızda gördüğünüz gibi bunun tasarımı da bu tasarımı da bu şekilde. Şuradan tekrardan çıkalım, market kısmına bakalım. Market kısmımız açılsın. Bakın bu şekilde yine bir market tasarımımız var. Gerçekten güzel bir tasarım. Yani arkadaşlar kısacası bu mod bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.